Aynı kaderi paylaşıyorsunuz. Ve nasıl tanımlıyorsunuz kendinizi? Biz Türkistanlıyız diyerek tanımlıyorsunuz. Bu göç normal bir göç değil. Kültürlerini, dinlerini korumak maksadıyla göç etmek zorunda kalıyorlar. İnsanların oralarda da kendi kimlikleriyle çalışmalarında belli sınırlandırmalar getirdiği için aslında ülkede yaşama şanslarını yitirdikleri bir dönem söz konusu.
Hocam hazırlandığınızı görüyorum. Önümüzde iki adet kitap var. Onlar nedir hocam?
Türk Dünyası ve Göç adlı kitabım. Aslında editörlüğünü ben yaptım. İçinde pek çok makale var. Bizim konuştuğumuz konularla ilgili aslında Ahıskalıların göçü, Bulgar Türklerinin göçü, Kırım Tatarları, Kırım Türklerinin göçü, Batı Türkistan ve Doğu Türkistan'dan göçleri de içeriyor. Editörlüğünü ben yaptım, benim de makalem var. Ancak içerisinde hem göçü bizzat yaşamış hem de göçü çalışan akademisyenlerin makaleleri var. Bir çalıştayın ürünü işin açıkçası.
Bunlardan takipçilerimize gönderelim mi? İki adet.
Çok güzel olur. Bize güzel sorular soran, güzel yorum demeyelim ama soruları ya da bizim gelecek programlarımız için bize ışık tutabilecek yorumları olan iki kişiye verebiliriz.
Hocam bugün Türkistan'dan dışarıya göç konusunu konuşacağız. Türkistan'dan dışarıya göç niçin yaşanıyor hocam? Hangi devletler bu süreci planlıyor ve uyguluyor?
Biz programlarımızda Türkistan kelimesini özellikle kullanıyoruz. O yüzden de bir önce tanımla başlayalım.
Tabii ki. Neresidir Türkistan?
Türkistan neresi? Türkistan'ın, yani sosyal bilimlerde zaten belli şeyleri tanımlamak o kadar kolay değildir. Türkistan kelimesi için de bu geçerli. Türkistan, Türklerin yaşadığı yer anlamına geliyor. Ben şimdi bu tanımı verirken çok değerli birinden bir alıntı yapmak istiyorum kitaptan da. Bay Mirza Hayit'e göre, Bay Mirza Hayit de Türkistan'ın bağımsızlığı için ömrünü bu konuya adamış biri. O şöyle açıklıyor. Türkistan Asya kıtasının Orta Asya veya Merkezi Asya bölgesindedir. Bu bölge uzun yıllardan beri Türklerin ana vatanı olmuştur. Birçok Türk kavminden bahsediyor. Kazak, Kırgız, Özbek, Tacik, Türkmen, Uygur burada yaşamaya devam etmektedir. Bay Mirza Hayit'e göre Türkistan kelimesi Sakalar yani İskitler devrinden itibaren abidelerde de geçiyor ve Türkistanak olarak belirtiliyor. Bunun dışında Avesta'da da biliyorsunuz Türkistan kelimesi ve Turan sözcüğü geçiyor. Neresi deyince aslında coğrafya çok geniş. Ben bu coğrafyanın genişliğini başka bir yazara atfen bakmak istiyorum. Carter Findley diyor ki en geniş tanımı aslında bizim bugün Batı Türkistan dediğimiz kısımdan da bahsediyor. Batı Türkistan'da hangi aslında ülkelerden bahsediyoruz bugün? Bağımsızlığını kazanmış 5 cumhuriyetten bahsediyoruz. Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Tacikistan'dan bu bölgenin aslında Batı Türkistan olarak adlandırıldığını bilmemiz gerekiyor. Doğu Türkistan bugün Çin'in denetimi altında ve biz Afganistan'dan bahsederken Kuzey Afganistan'ın Güney Türkistan olarak da nitelendirildiğini söylemiştik. Yani bu coğrafyada aslında daha da sınırları büyük olan Türklerin yaşadığı yer. Sizin sorunuza gelirsek dışarıya neden göç oldu? Yani neden Türkler, buradaki Türk soylular göç etmek zorunda kaldılar? Hangi devletlerin ya da hangi <clears throat> süreçlerin bu konuda etkisi oldu?
Bölgede yaşanan hangi tarihsel olaylar göçü tetikledi?
Çok erken başlıyor bu göçler. Yani Rusların buraya girmeleriyle başlıyor diyebiliriz. 16. yüzyılda biliyorsunuz daha önce Tatarların vergiye bağladıkları Ruslar daha sonra hakimiyeti ellerine geçirmeye başlıyorlar. 16. yüzyılda biliyorsunuz Astrahan Kazan'da, 17. yüzyılda Yukarı Yenisey'de Kırgızların yaşadığı yerde, 18. yüzyıl itibariyle Kazakların bugün Kazak topraklarında hakimiyet kuruyorlar. Ve biz 19. yüzyıla geldiğimiz zaman işte Kuzey Kafkasya'da bir Rus hakimiyetinden bahsediyoruz. Yine 19. yüzyılın ikinci yarısında bugün Türkistan dediğimiz Batı Türkistan'da çok ciddi bir kontrolden bahsediyoruz. Tabii bu istilalar, bu süreç bize göçleri de getiriyor. Daha işin açıkçası Rus işgalinden Birinci Dünya Savaşı'na kadarki dönemde bile Türk soyluların buradan göç etmeye başladıklarını söyleyebiliriz. Burada hemen bir parantez açacağım. İlk göçler, yani Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan göçlerde Osmanlı Devleti'nin bu uyrukları aslında ayaklandırdığına dair bazı söylemler bile var. Yani biz bugün Türkiye, Anadolu'yla Türkistan'ı coğrafi olarak ayırıyor olsak da aslında Osmanlı Devleti'nin dönemine baktığımız zaman bu zihniyetin var olduğunu ve hatta göçlere bile neden olduğunu Rus zulmü neticesinde Osmanlı Devleti'nin ayaklandırdığına dair bile söylemlerin olduğunu söylemek zorundayız. Hangi devletlerin ya da süreçlerin etkisi var derken birincisi Rusların Rus İmparatorluğu döneminde bunun başladığını söyleyebiliriz ve Birinci Dünya Savaşı dönemi. Birinci Dünya Savaşı'nda aslında Türk unsurlar askerlik yapmıyorlar ancak 1916'da geri hizmette bunların da alınması söz konusu ve buna karşı çıkıyorlar. İşte Step'teki yönetimden 250 bin kadar, yine Türkistan Genel Valiliğinden 250 bin kişinin bu anlamda askere alınması söz konusu ve bir isyan başlıyor. Buna 1916 isyanı deniyor ya da Ürkün olarak adlandırılıyor. Çok ciddi bir zulümle karşılaşıyorlar. Çok sayıda kişi öldürüyor. Özellikle Kazaklardan ve Kırgızlardan. Yine Türkistan coğrafyasında çok ciddi zulümlerin olduğunu ve Doğu Türkistan'a, güney tarafında da yine Afganistan'a doğru göçlerin olduğunu söylememiz gerekiyor. Bununla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Sovyetler Birliği döneminde Çarlık Rusyası'nın ardından özerk cumhuriyetler ilan ediliyor. Bu özerk cumhuriyetler her ne kadar işte self-determinasyon hakkı var, işte siz de kendi ülkenizi yönetebileceksiniz dense de bu öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Ve bu cumhuriyetlerin peş peşe işte kuzeyde Alaş Orda'dan bahsediyoruz. Hokand'daki Türkistan Milli Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. Buhara'da, Hive'de Her tarafta aslında ciddi sorunların olduğunu ve yine göçlerin olduğunu söylüyoruz. Burada bizim daha önce de üzerinde birkaç kere en azından tanım vererek konuştuğumuz bir basmacı hareketi var. Basmacı da Rusların verdiği isim. Basmaktan geliyor, Türkçe bir kelime. Yani aslında bir tür eşkıyalık gibi bir hareket olarak nitelendiriliyor. Bizim bu hareket için Korbaşı hareketini kullanmamız gerekiyor. Çünkü düzensiz bir hareket, ancak Türkistan'ın istiklali için uğraşanlar var. Ancak bu hareket dediğim gibi çok örgütlü olmadığı için, farklı liderleri olduğu için, askeri ve silah açısından da yeterli olmadığı için başarısızlıkla sonuçlanıyor ve yine göçler söz konusu. 1928-29'a geldiğimizde ise kolektivizasyondan bahsediyoruz. Yani kolektif çiftlikler kuruluyor. Özel mülkiyete ait olan tarlalar, insanların hayvanları hepsi bu ortak çiftliklerin malı haline geliyor. Peki insanlara ne oluyor? En okumuş insanlar, en zengin ve rejime karşı olan insanların bizim kulak olarak tabir edildiklerini görüyoruz. Kulak gerçekten devlet düşmanı, halk düşmanı, zengin, zulmeden olarak nitelendiriliyor ve bunların canları pahasına aslında göçmek zorunda kaldıkları bir süreç başlıyor. Göçemeyenler ne oluyor derseniz bu Sibirya'daki gulaklara gönderiliyorlar. Birçoğu orada ölüyor. Yani bir ailece aslında cezalandırma yönteminin olduğunu söyleyebiliriz. Şunu da sorabiliriz. Kolhozlar açıldı. Elinizdeki tarlanız gitti, hayvanınız gitti, her şeyinizi kaybettiniz. Hatta evler mühürleniyor. Peki kolhozda çalışsalardı ya da sovhozda çalışsalardı? Bu tür insanların oralarda da kendi kimlikleriyle çalışmalarında belli sınırlandırmalar getirdiği için aslında ülkede yaşama şanslarını yitirdikleri bir dönem söz konusu. Yani göçler, Türkistan'daki göçlerden bahsedersek kesinlikle zorla yapılıyor ve kendilerini aslında muhacir olarak nitelendiriyorlar. Bu da nedir? Hicret. Yani bu göç normal bir göç değil. Kültürlerini, dinlerini korumak maksadıyla göç etmek zorunda kalıyorlar. Ben çok uzun yıllar işin açıkçası bu göçle ilgili çalıştım. İnsanların kendilerine sordum. Yani siz neden göç etmek zorunda kaldınız diye. Verdikleri cevaplardan bir tanesi bu şekildeydi. Yani evet, bir ekonomik konu vardı, açlıkla, yoksullukla mücadele ediyorlardı ama asıl göçme nedenleri dinlerini ve kültürlerini korumaktı.
Günümüzde Türkistan'daki ülkelerde nüfusun az olmasının sebebi ne?
Birinci sebep şu, göçlerden bahsettik. Evet, göçler zaten zorla yapılan sürgünler var. Bunun dışında hem ekonomik nedenlerden hem de özellikle kültür ve dini korumak amacıyla gitmek zorunda kalıyorlar. Bu şöyle bir süreç. Her ne kadar farklı kaynaklarda işte dinlerine devam edebiliyorlardı, dinlerini, ritüelleri sürdürebiliyorlardı dense de bu böyle değil. Ciddi bir baskı var. İşte belli yaşlarda camiye gitmek sorunlu. Kur'an okurken bile perde çektiklerini söyleyenler var. İşte zekat gerekli bir şey değil çünkü zaten komünist sistemde fakir yok. İşte oruç tutma ile ilgili bir takım baskılar var. Yani ciddi bir baskının olduğunu ve bu nedenle göçmek zorunda kaldıklarını, bu da Demografiyi etkiliyor. Başka ne etkiliyor? Açlık etkiliyor. 1932-33'te özellikle Kazakları ve Kırgızları vuran çok ciddi bir açlık var. Bu açlık suni bir açlık. Çünkü buralar bereketli topraklar, tarım yapılıyor ama bütün ürün merkeze taşınıyor ve halkın beslenebileceği hiçbir şey bırakılmıyor. Hatta tohum bile bırakılmıyor ki yani yeni bir tarım döneminde ekilebilmesi için. Çok farklı nedenlerden göçün olduğunu söyleyeyim ama yani bu iki neden özellikle önemli. Yine savaşlarda da işin açıkçası ön saflarda Türk uyrukluların olduğunu söylemek mümkün. Yine bu da nüfusun azalmasına neden oluyor. Parantez içinde şunu da söylemem gerekiyor. Sadece tüm nüfusun azalması değil, aydın kesiminde 1937-38'de bir temizlikle bütün aydın, üreten, sanatçı, entelektüellerin de aslında bir anlamda kıyımından da bahsediyoruz bu süreçte.
Hocam program öncesi çalışırken bölgedeki ülkelerin kırsal bölgelerinde dahi bazı Slavik nüfusların yaşadığını gözlemledim ve okudum. Bu sizce neden kaynaklanıyor? Nüfusları yer değiştirmek için mi tercih ediliyor? Yoksa insanları elimine etmek mi tercih ediliyor? Yani buradaki politika tam olarak nedir?
Şimdi iki konu var. Birincisi, Kazaklar ve Kırgızlar açısından konuşursak bir göçebe nüfus vardı. Daha sonra biliyorsunuz devrim, Sovyetler Birliği'nin kurulması ve bu insanların yerleşik yaşam tarzına geçmeleri. Bir de bereketli topraklar var. Bu bereketli topraklara Slavlar da getiriliyor çalıştırılması için. Daha hızlı bir şekilde aslında üretimin yapılabilmesi için. Bunun dışında belli yerlere ağır sanayi için fabrikalar da kuruluyor. Yine nüfusun buraya gelmesi söz konusu. Tren yolları, işte raylar konuluyor. Tren hizmetiyle buralara yine insanlar getiriliyor. Yani bir işçi göçünün olduğunu söylemek mümkün ve demografik yapının ciddi anlamda bozulduğunu söylüyoruz. 1990 sonrası bağımsızlık tam bahsettiğimiz dönemde de biliyorsunuz demografik yapı ciddi anlamda bozuktu Türk Cumhuriyetlerine baktığımız zaman.
Hocam Çarlık Rusyası döneminden de bahsettik, Sovyetler döneminden de bahsettik bölgeye bakış açısından. Peki Çarlık Rusya ve Sovyetler dönemi Rusyası arasında Türkistan'a bakış farklılığı var mıydı?
Çarlık Rusyası döneminde daha işte evet burada yine Ruslardan bahsediyoruz ama ekonomik aslında bir ekonomik baskı, ekonomik olarak daha entegre olma, yani bir ekonomik sömürüden belki bahsetmemiz mümkün. Ancak Sovyetler Birliği dönemine geldiğimiz zaman daha örgütlü, daha üst bir aklın var olduğunu söylemek mümkün. Evet, bir ekonomik sömürü devam ediyor ama aynı zamanda bir Homo Sovieticus, bir Sovyet insanının da inşa edildiği bir süreç. Bu anlamda bir kültürel aslında sömürünün de varlığından söz etmek mümkün. Tüm eğitim kurumlarınız, işte burada aslında dil politikaları geliyor, farklı boy, aslında boylardan millet, sonrasında bunların standart kendilerine ait dillerinin olması, folklorlarının geliştirilmesi, bunlar aslında bir politikanın ürünü.
Buna Sovyet milliyetçiliği de deniliyor. Tabii ki aslında Sovyet sistemiyle milliyetçiliğin hiçbir alakası olmaması gerekir ama aslında o Türkistanlılık bilincinin bir anlamda ortadan kalkması, birbirlerinden farklı olduklarının çok daha net bir şekilde ortaya konulması. Şimdi buna ben bir örnek vermek istiyorum. Özbekistan ya da Kazakistan kurulduğu dönemde bir de buradan mecburi olarak göç etmek zorunda olan insanlar vardı yurt dışında. Yani diasporadakiler. Bunların bir kısmı göç döneminde birlikte göçtüler. Kimler birlikte göçtü? Kazaklar, Kırgızlar, Tacikler, Uygurlar, Özbekler ve bunlar göç yolunda akrabadan öte hale geldiler ve kendilerini nasıl tanımladılar? Tanımlamanın birinci şekli bu bölgede her zaman İslam'dı. Yani birinci özellik Müslümanlıktı. Yani Sovyetler Birliği gelmeden önce de ana şey buydu. İkincisi, kendinizi nasıl tanımlıyordunuz? Hangi şehirden olduğunuza bakarak tanımlıyordunuz. İşte Andicanlı olmak, Buharalı olmak şeklinde. Ancak yurt dışına çıkarken artık birliktesiniz, tek vücut olmuşsunuz, akrabadan yakınsınız ve birbirinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Hemşehri olarak görüyorsunuz. Yani sadece aynı şehirden olmak yeterli değil, aynı kaderi paylaşıyorsunuz. Ve nasıl tanımlıyorsunuz kendinizi? Biz Türkistanlıyız diyerek tanımlıyorsunuz. Bu nedenle Türkistan kavramı çok önemli ve yaşayan bir kimlik olarak diasporada bugün hala bir Türkistanlılık kimliği var. Yani buradan göçmek zorunda kalanlar hala kendilerini Türkistanlılar olarak nitelendiriyorlar. Bu da önemli bir şey. Yani aslında biz bugün Türkistan kavramını anlatmaya çalışırken yaşayan bir kavram olarak bunun diasporada var olduğunu söylememiz mümkün.
Hocam günümüzde Türkistan'dan göçe maruz kalan toplumlar ikinci, üçüncü hatta dördüncü kuşaklarını yaşıyorlar. Peki farklı ülkelerde kendi kimlikleriyle nasıl yaşayabiliyorlar?
Şöyle düşünün, bu göç artık 100 yıl oldu. Yani 100 yılı geçti. 1920'lerin sonunda başladı. Bazı unsurlar için çok daha, yani biz bugün bahsettiğimiz konular bazılarında 18. yüzyıl, 19. yüzyıldan da bahsediyoruz ama ben hani 20. yüzyılı baz alırsam 100 yıl, en az 100 yıl aslında bu ata topraklarından uzaktalar. Ancak kimlik, dil hala koruyorlar. Bu önemli bir şey. Yurt dışında dernekleri var, Türkiye'de de var dernekleri ve bu kimlik, bu bahsettiğim Türkistanlı kimliği de korunuyor. Bunun dışında tabii ayrılmaları oldu, kendi kimliklerini daha öne çıkartan farklı dernekler kuruldu. Ancak yine de dilin, kültürün aktarılmaya çalışıldığını ve derneklerin bu konuda yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Nasıl aktarılıyor? Yani orada uzakta bir ortak vatanın olduğu, oraya ait olduğunuz biliniyor ve bunu aktarıyorlar. Nasıl aktarıyorlar dersiniz, aktarmanın belli çeşitleri var. Bir, dediğim gibi derneklerle işte şarkılar, folklor, dilin kullanılmasıyla evet. Aile içerisinde özellikle büyükler bu yaşadıkları göç hadisesini bir masal gibi sonraki nesillere aktarıyorlar. Nereden geldik, neden göç etmek zorunda kaldık, bizim kimliğimiz nedir diye. Ve özellikle bağımsızlık öncesi bu çok daha yoğundu.
Çünkü her zaman şu düşünülüyordu: bir gün Özbekistan bağımsız olacak ve biz vatanımıza döneceğiz. Bir gün Kazakistan bağımsız olacak ve biz vatanımıza döneceğiz. Bu aslında bir rüya gibiydi kafalarında ve çok değerli bir şey. Bunu aktardılar ve bu nedenle de kimlik bir anlamda sürdü. Tabii bağımsızlıktan sonra herkes geri dönmedi. Belli yerlerde farklı şekilde yaşadılar. Gittikleri ülkelerden biri Afganistan'dı. Afganistan'da belli dönemlerde ayrımcılıkla karşılaştılar ama yine söyledikleri bize çok iyi davrandılar şeklinde. Gittikleri ülkelerden biri Türkiye. Türk soylu oldukları çok net olduğu için burada göçmen olarak kabul edildiler ve vatandaşlık da aldılar. Ve Türk vatandaşlığını çok gururla taşıyan insanlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde tam olarak bağlılıkları olan insanlar. Suudi Arabistan'a gidenler oldu. Mesela onlar kimlik alamadılar. Bugün bile ellerindeki Afgan pasaportuyla kaldılar ve göç aslında bir anlamda devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidenler oldu. Belli jenerasyonlarda ve belli yerlerde aslında kimliğin kaybolduğu dönemler de olmadı değil. Ama Türkiye için konuşursam dil ve kültürlerini çok iyi şekilde koruduklarını söyleyebilirim.
Hocam sizinle Türkistan'dan dışarıya göç üzerine geçmişten günümüze gelen keyifli bir yolculuk yaptık. Ben çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim size. Aynı kaderi paylaşıyorsunuz. Ve nasıl tanımlıyorsunuz kendinizi? Biz Türkistanlıyız diyerek tanımlıyorsunuz. Bu göç normal bir göç değil. Kültürlerini, dinlerini korumak maksadıyla göç etmek zorunda kalıyorlar.